Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen ikinci fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Sizlere işte fragmandan en güzel, en özel kareleri bir araya toplayarak sunuyorum. Aslında fanlar fragmanı sevmedi. Çünkü fragmanda Balca'nın Serkan'dan hoşlandığı gözüküyor. Galiba Balca karakteri Eda ve Serkan arasına girecek ve aralarının bozulmasına neden olacak. Bunun için de dizi fanları Balca karakterini şimdiden sevmedi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek hoşça kalın.